Kardeşim ya eve gidince bilgisayara ben oturacağım, ben oturacağım.
Hayır bebek polis ya, ben oturacağım bilgisayara, Minecraft oynayacağım.
Kardeşim ya ilk giden kazanıyor o zaman bilgisayarı, İlk ben gideceğim.
Hayır hayır ya bebek polis, ben oturacağım bilgisayara.
<laughs> Kardeşim ya ben kaptım bile bilgisayarı, oley. Aa kardeşim bak ya Minecraft'ta çıkmış, Minecraft oynayacağım.
Of ya bebek polis, ilk ben oturacaktım bilgisayara ya, kalk da ben oynayayım.
Hayır kardeşim ya ben kaptım bir kere bilgisayarı, ben oynayacağım.
Oğlum ya sen Minecraft falan oynayamazsın, Minecraft zor bir oyundur. Hadi bakalım ver bana, ben oynayayım.
Hadi be oydan asıl ben oynayayım, sen oynayamazsın. Ayrıca ben ev yapabiliyorum oyunda.
Ne, Minecraft'ta ev mi yapıyorsun? <laughs>
Allah Allah bebek asker ya niye gülüyorsun?
Ev yapmakta ne var oğlum? Ben zombi bile öldürüyorum. Hatta var ya Minecraft'ta ejderha öldürüyorum.
Neyse kardeşim ben oyun oynuyorum, git başımdan.
Of ya ben ne yapacağım böyle? Böyle mal gibi seni mi izleyeceğim ya? Kalk oğlum ya, ben oynayayım ilk.
<laughs> Bebek asker ilk ben oturdum, bana ne?
Of ya delireceğim delireceğim. Oğlum ya ben oynayacağım dedim.
Arkadaşlar videoyu bir saniye durduruyorum. Arkadaşlar bu videolar beni çok uğraştırıyor. Bana destek olmak için abone olup like atıp bildirimleri açar mısınız? Arkadaşlar hadi bakalım bunları yapın. Sizleri çok seviyorum.
Allah Allah ya bu sesler de ne böyle? Bebek asker oğlum ne bağırıyorsun? Anneciğim ya şu bebek askere bir şey söyle ya, bilgisayar oynatmıyor bana. Çocuklar sıra sıra oynayın. Biraz o oynasın biraz sen oyna oğlum ya, niye anlaşamıyorsunuz?
Anne ya zaten çok sıkılıyorum ya, İlk ben oynayayım diyorum, izin vermiyor. Anneciğim vallahi bebek polis kalkmazsa çok kötü döveceğim onu. Vallahi birazdan kalkmazsa yumruğu şöyle vurup kaldırırım bebek polise.
Bebek asker sakın yumruk falan atma kardeşine.
Bana ne ya bana ne, kalksın o zaman bilgisayardan.
Ya bebek asker kalkmayacağım dedim sana, kalkmayacağım, hiçbir şey yapamazsın.
Hayır ya hayır, kalkacaksın, kalk dedim sana.
Kardeşim çek elini ya, çek elini.
Bebek polis o zaman vallahi var ya yumruğu atacağım sana.
Çocuklar durun ya, babanız uyuyor bak, uyanacak birazdan. Çek elini ya, çek elini.
Tamam o zaman ya, günah gitti benden. Şimdi seni fena döveceğim ya, al bakalım sana, al bebek polis.
Aa, aa ne vuruyorsun? Ne yapıyorsun ya, vurma dedim sana, vurma bana.
Kalk dedim sana, kalkmadın işte böyle olur. Al sana al.
Çocuklar durun ya, yapma bebek. Bebek asker dur oğlum, ne yapıyorsun sen, vurma kardeşine.
Tamamdır tamamdır, iyi dövdüm zaten. <laughs>
Neden vurdun bana? Vallahi şimdi öldüreceğim seni. Hem bana vurdun hem de gülüyorsun.
Vallahi güzel dövdüm seni. Vay vay vay, bebek polise bak, sinirlendi vallahi.
Bebek polis ya bence kaç sen, çünkü döveceğim seni.
Ama önce beni yakalaman lazım. <laughs>
Bebek asker kaçma, gel buraya dedim sana, gel buraya. Vallahi çok pis döveceğim seni. Durun çocuklar yapmayın ya, durun. Kaçacak yerin kalmadı. Ay sana şimdi ben vuracağım sana, ben döveceğim.
Aa, aa tamam oğlum dur ya bebek polis vurma.
Vallahi aşağıda ne oluyor ya? Vallahi bir uyutmadılar. Ulan ya yine çocuklar mı kavga ediyor acaba? Vallahi bu sefer döveceğim onları.
Sen bana vururken iyiydi, şimdi ben seni dövüyorum.
Bu kadar da ses yapılmaz ya. Ne yapıyor bu çocuklar aşağıda? Ben şimdi gidip sorarım onlara.
Çocuklar durun artık, kavga etmeyin. Bakın babanız uyanacak.
Çocuklar ne oluyor burada? Ne oluyor?
Aa babacım ya sen mi uyandın?
Evet babacım ya, uyanmışsın.
Tabii ki de uyanırım lan, tabii ki de uyanırım. Deli gibi bağırıyorsunuz aşağıda. Her gün gidiyorum hırsız yakalıyorum ama bir gün uyuyamıyorum. Çünkü her gün bağırıyorsunuz, anladınız mı?
Babacım ya özür dileyiz, özür dileyiz.
Babacım ama bebek asker ne oluyorsa senin yüzünden oluyor. Kardeşine örnek olman lazım ama sen dövüyorsun.
Ama baba ben dövmedim ki.
Ama Kerem hayatım.
Susun susun, herkes sussun, ben konuşuyorum. Artık kavga olmaması için yeni bir karar aldım. Bebek asker artık bizimle yaşamayacaksın.
Babacım ya ne diyorsun sen, ne diyorsun? Nasıl yani, beni kovuyor musun?
Aa babacım ya gerçekten mi, ciddi misin sen?
Evet çok ciddiyim, hadi bakalım bebek asker. Topla eşyalarını git evimizden.
Kerem hayatım ya, kovma çocuğu, kovma. Dışarıda kalırsa açlıktan ölür çocuğumuz.
Tamam anne tamam ya, madem babam gitmemi istiyor giderim ben de. İstenmediğim yerde durmam ben. <laughs> Tamam o zaman ya, İstenmediğim yerde durmam ben, gidiyorum.
Bebek asker kardeşim duy, ağlama ya, ağlama. Evet evet oğlum ya, dur ağlama, beni de ağlatacaksın bak.
<laughs> İstenmediğim yerde durmam ben. Gidiyorum hadi.
Bırakın ya bırakın, ağlarsa ağlasın. Hak etti bunu o.
<laughs> Gidiyorum şimdi, bir daha asla gelmem bu eve.
Babacım ya babacım, bebek askeri neden kovdun? Evet Kerem ya, nasıl kovarsın çocuğumuzu? Sen artık kötü birisin. Aynen babacım ya, kötü biri olmuşsun sen. Böyle bir şey nasıl yaptın?
E yeter be yeter, sizinle mi uğraşacağım? Gidip uyuyorum ben, ses yapmayın.
Vay be vay, demek ki babam beni hiç sevmiyormuş. Ulan var ya, bir daha hiçbir zaman gitmem o eve. <laughs> Neyse ya, oturup dinleneyim de düşüneyim. Artık nasıl olsa tekim. Annem babam yok benim. Artık herhalde çalışmam lazım ya. Ama ne yiyeceğim ne içeceğim ben? Vallahi açlıktan da ölebilirim. Benim para kazanmam lazım ya. Ama nasıl kazanacağım?
İşe geç kaldım ya, geç kaldım. Neyse gideyim şimdi. Aa, burada bir dilenci varmış ya, yazık çocuğa. Evladım dileniyor musun?
Efendim amca ya, bir şey mi diyorsun? Bana mı dedin?
Evet evladım ya, burada senden başka dilenci mi var? Neyse al bakalım şu altını evladım, hak ettin sen bunu. Şöyle verelim bakalım sana, hadi bakalım. Dilenme daha fazla ama çalış çalış.
Allah Allah ya, ne oluyor ne oluyor? Bu adam bana neden para verdi böyle? Önüme de bir altın bıraktı ya. Harbiden bir altın verdi ya, şuna bakın, bir altınım oldu.
Aa bu da kim böyle ya? Zavallı bir çocuk var burada. Yazık çocuğa. Herhalde oturmuş para dileniyor ya. Neyse bari bir gümüş de ben vereyim buna. Al bakalım evladım ya. Hadi yine iyisin ha. Bir gümüş de benden.
Aa beni acaba, şuna bakın şuna bakın ya, beni herkes dilenci sanıyor. Ve ben dilenmek için oturmadım ki buraya.
Aha biri daha geliyor. Herhalde bu da para verecek. Abi.
Ne var oğlum, ne var? Ne istiyorsun?
Abi ya senden para vereceksen.
Ne para mı? Ne parası oğlum ya? Senin gibi pis dilenciye para vermem ben. Gelmiş bir de utanmadan para istiyor. Bekle bekle sen, al bakalım sana. Nasıl para istersin benden?
Aa, aa abi dur ya, ne yapıyorsun ne yapıyorsun?
Velede bak sen ya, gelmiş para istiyor benden. Al sana al.
Olamaz olamaz ya, şu adama bak, benim oğlumu dövüyor. Ulan kimsin sen? Dur bakalım dur, sen ne yaptığını sanıyorsun?
Aa, Kerem komiser, vallahi açıklayabilirim. Açıklayabilirim ya. Bu pis dilenci dileniyordu, benden para istedi. Ben de ona bir ders verdim.
Baksanıza şuna ya, dileniyor.
Baksanıza şuna ya, bak nasıl dileniyor.
O dilenci dediğin çocuk benim oğlum, anlıyor musun? Benim oğlum. Ve sen az önce benim oğlumu dövdün, anlıyor musun?
Komiser ya, bu senin oğlun mu? Bir dakika bir dakika, neden dileniyor o zaman?
Babacım ya ben dilenmiyordum ki, sadece yere oturdum. Gelen geçen para veriyor.
Tamam bebek asker, bu adamın hesabını sonra vereceğim ben. Onu güzel bir fırçaya yatıracağım. Oğlum ya, seni evden kovduğum için özür dilerim. Lütfen eve geri gelir misin?
Evet babacım evet ya, gelirim eve. Vallahi gerçekten çok üzülmüştüm. Ne yapacağımı bilmiyorum.
Bebek asker, o ne demek ya, sen benim oğlumsun sonuçta. Ben her şeyini alırım senin, tamam mı? Sen lütfen yeter ki eve dön. Babalar bazen kızar ama sonra tekrardan çağırır eve. Lütfen geri dön şimdi.
Allah Allah ya, galiba baba çocuk kavgası var, ben gideyim.
Tamam babacım tamam, dönüyorum eve ya. Ama bir daha böyle bir şey yaparsan dönmem yani. Çok üzüldüm.
Anneciğim ya acaba babam bebek askeri ikna edebilecek mi ya? Ya eve dönmezse ne yapacağız? Olmaz öyle şey, merak etme. Bebek asker dönecektir eve, biliyorum ben.
Evet evet, eve döndüğüne annenle kardeşin çok sevinecek. Hadi bakalım girelim eve.
Anneciğim ya baksana şuraya, baksana geldiler işte. Aa bebek asker oğlum ya geldiniz demek.
Aynen öyle ya, ben sözümü tutarım Aslı polis. Vallahi bulması da çok zor olmadı zaten.
Kardeşim ya boş ver onu, sen geldin ya ben ona seviniyorum zaten, oley.